Herkese selam arkadaşlar. İkinci bilgisayarımı satıyorum. Daha önce ben maraton yaptıktan sonra yepyeni bir bilgisayar toplamıştım biliyorsunuz ve bu bilgisayarı belki eşimin bilgisayarı olur, belki de yayın bilgisayarı olarak kullanırım diye kenarda tutuyordum. Ama eşimle bilgisayardan değil PlayStation'dan oyunları oynuyoruz zaten. İkinci bir bilgisayara ihtiyacımız yok. Yayın bilgisayarı da şu anda ihtiyacım olan bir şey değil. O yüzden kenarda duracağına yeni yıl gelmeden temiz başlangıçlar bu bilgisayarı öncelikle size sunmak isterim. Eğer sizden kimse almazsa sahibinden daha pahalı şekilde koyacağım. Hani izleyicilere, takipçilere özel uygun fiyatlı. Daha önce PlayStation dördümü koymuştum ve bir saatte satılmıştı. Onu da bayağı uygun koymuştum. Bunu da piyasa fiyatına göre uygun fiyattan koyduğumu göreceksiniz. Şimdi teker teker parçaları göstereceğim. Zaten bilgisayarın şeklini kenarda görüyorsunuz. Güzel bir resmini çektim. Bugün full onu temizlemekle uğraştım vesaire. Anlatımı yapacağım. Parçalarına geçelim. Ondan sonra konuşmaya devam edelim. Parçaları teker teker geçmeden önce ben neden değiştirdim bunu da anlatayım. Ben biliyorsunuz yayınlarda Nvidia Broadcast kullanıyorum. Şu videoda da var şu anda. Arka planı yok ediyorum. Mikrofona filtreler kullanıyorum. Ekran kartını hayvan gibi kullanıyor. Bir yandan O B S kullanıyorum. Yayın yaparken video çekiyorum. Google Chrome'da yayın sekmeleri açık oluyor. Yani normal bir kullanıcıya göre yüzde kırk belki yüzde otuz bilgisayarı daha fazla kullanıyor oluyorum. O yüzden de daha güçlü bir şey benim ihtiyacım vardı. Ama fiyat performans bakımından size bugün vereceğim fiyat herhalde böyle bir bilgisayar için şu anda göremeyeceğiniz bir fiyat olacak. O konuda içiniz rahat olsun. Teker teker sıfırlarından hesaplayarak gideceğim. Yarı yarıya fiyatlarını düşeceğim. Şimdi i beş on iki bin dört yüz F tamam mı işlemcim? altı bin üç yüz. Ben buraya işlemciye üç bin T L yazdım. Yani hepsini dipten yazacağım size özel dediğim gibi. Ekran kartım R T X üç bin altmış Ti. Şimdi bunun çok daha farklı modelleri çıktı. O yüzden bunlar çok pahalı gözükecektir. İkinci elde araştırdım ben bunu. En ucuzu on bir bin, on iki bin, on üç bin, cart curt. Kimi Asus, kimi GeForce, kimi Gigabyte. Benimki Palit. Belki Palit markası korkutabilir ama ekran kartından anlayanlar için kötü bir marka değildir. Ben ekran kartını dokuz bin T L yazacağım. Zaten bunun aşağısını şu anda bulabileceğinizi zannetmiyorum. Tamam mı? Şimdiden on iki bin T L oldu makinem. Anakartım Biostar H altı yüz on M H. D D R dört bir anakart. Zaten RAM'lerimiz de D D R dört olacak. Biliyorsunuz D D R beş RAM'ler uçtu. O yüzden D D R dörtlere de yönelme var. D D R dörtlerin de fiyatı artıyor. Neyse üç bin yüz T L. Ben anakartı iki bin T L'den yazıyorum. Parça parça gidiyoruz. RAM'ler iki çarpı sekiz yani on altı gigabayt üç bin iki yüz M H Z C L on altı RAM'lerimiz var. Bunlar teker teker satarsan iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz T L'ymiş. Bu şekilde de altı bin beş yüz diyor. Biz gene bundan hesaplayalım. Yarı yarıya görelim. Yani beş bin beş yüz, beş bin altı yüz, altı buçuk orta hesap RAM'lere üç bin T L diyorum.
Bu bilgisayarın RAM'leri üç bin T L. Bu benim bilgisayarın en güzel özelliği S S D'si. Samsung'u bilirsiniz, S S D de gayet güzeldir, kalitelidir. Samsung dokuz yüz yetmiş Evo var. Bu hali yedi bin beş yüz T L. Ben diğer S S D'lere de baktım. bir terabayt adını to-, çok da bilmediğimiz markalar ne kadar diye beş bin T L falan onlarınki bile. O yüzden bence bizim S S D gayet kaliteli. En azından dört bin T L edecektir. S S D'miz dört bin T L diyebilirim. Kasamız da bu arkadaşlar. Kasamız bu. Kasayla alakalı konuşmaları daha detaylı en sonda yapacağım. Zaten yanda da resmini görüyorsunuz. Kasamız bu. Ve bir de sıvı soğutmamız var. Kasaya da fiyat biçelim. Kasa üç bin T L civarı falan böyle bronz kasalar satılıyor. Biz kasamıza bin beş yüz T L diyelim. Sıvı soğutmada iki bin üç yüz diyor. Sıvı soğutmaya da bin T L diyelim. Yani hesaplayabileceğim en dibinden, en alttan, en alttan hesaplaya hesaplaya gidiyorum. Şimdi üç bin, dokuz bin, on iki bin, on dört bin, on yedi bin, yirmi bir bin, yirmi iki bin beş yüz, yirmi üç bin beş yüz sadece parça parça hesapladığımızda fiyat çıkarttık, tamam mı? Ama ben bunun ikinci el olduğunu farkındayım ve kasamda ön ledler yanmıyor. Ben nedense onu çözemedim. Kasanın ön ledlerini çözemedim. Anakartı tak çıkart falan yaptım. Bu önünde yuvarlak yuvarlak burada kasanın şurasında görebileceğiniz, önünde görebileceğiniz yuvarlaklar var. Onların ışığı yanmıyor. Neden bilmiyorum ama bilgisayarı bugün çalıştırdım. Makine zaten hiçbir sıkıntısı yok. Çalışıyor. O yüzden ben size eğer ledler bozuksa yaptırmanız için de bir bakiye ayırıyorum. E, takipçim olduğunuz için size oturur çay kahve içeriz. Onun için de bir bakiye ayırıyorum. Yani en dipten hesapladığım şeylerin altında yirmi bin T L'ye üç bin beş yüz T L size gidersiniz sıfır bir bütün parçaları söktürüp bakım yaptırırsınız. Onun fiyatı burada bin beş yüz T L. Bugün sordum. Eğer ledler de çalışmıyorsa ledlerin o şeyini değiştirecekseniz, girişini değiştirecekseniz hadi onu da bin desin, bin beş yüz desin, en yüksek iki bin lira desin. Muhtemelen tak çıkar yapacaksınız, çalışacak, bilmiyorum, ben yapamadım. yirmi bin T L ölü fiyatıdır bunun. Ben bunu sahibinden koyarken yirmi iki yirmi üç arasına koyacağım. Neden yirmi bin T L'yi size satmaya çalışıyorum? Çünkü siz bana güvenirsiniz. Ben kimseye evimi ifşalamak istemiyorum. Şimdi takipçi gelir, biri gelir, ev adresimiz ifşalanır. Kimseyle uğraşmak istemiyorum. O yüzden ben kasayı elime alıp gittiğimde, bir bavula koyup gittiğimde arkadaşa teslim edeyim. Arkadaş alsın bilgisayarı götürsün, sapasağlam çalıştırsın. Eğer bir L E D'le alakalı sıkıntısı olursa da götürsün bilgisayarcıya bin liraya, maksimum iki bin liraya yaptırsın. Zaten bedavaya bu bilgisayarı almış olacak. Sadece S S D'si ne kadar değerli, işlemcisi, ekran kartını gördünüz zaten. Bu bilgisayarın ederi yirmi binden çok daha fazla. Biz kasaları teker teker araştırdık. yirmi üç yirmi dört civarı giden yine kasalar var. Ama yirmi bine bu bilgisayarı İnternette bulabileceğinizi kesinlikle düşünmüyorum. Yorumlara belirtirsiniz tabii ki, benden çok daha iyi anlayanlar vardır. Ama Kerem'le baktık biz bu işlere. Kerem'i biliyorsunuz zaten, benim moderatörüm ve ben bilgisayar toplarken en az beş on kişiye daha bilgisayar topladık beraber. Sağ olsun bu konularda yardımcı oluyor. Yani bence fiyat olarak güzel bir P C. Hiç çalışırken bir sıkıntısı yok. Ses çıkartma gibi bir durum yok. Sıvı soğutması var. Sadece şuradaki ışıklar yanmıyor. Zaten resimde de görüyorsunuz. Oradan bir ışık gelmiyor. Hani onu yapamadım. Neden bilmiyorum. Ama ya o yansa olur, yanmasa olur. Önemli değil de diyebilirsiniz. Performans bakımından hiçbir sıkıntısı yok. Bugün açtım kasayı, camını sildim, tozunu aldım. Tabii ki inanılmaz dipli girmedim ama en azından temiz bir kasayla karşılıklı olacaksınız. Bunu Instagram'a da atacağım. YouTube'da da. Bugün ben yirmi altısında çekiyorum bu videoyu. yirmi yedisinde paylaşacağım. İki gün mühlet vereceğim abi. yirmi sekiz ve yirmi dokuzunda eğer bir herhangi bir takipçim, bir dostum, bir akrabam, bir arkadaşım almak isterse ona direkt vereceğim. Ama yeni yılda artık evimde angarya kalsın istemiyorum. Yeni yıla temiz başlangıç yapalım. E baktım otuzuna kadar kimse yazmadı. otuzunda sahibinden koyarım, Letgo'ya koyarım. Oradan da zaten bir günde, maksimum iki günde gönderirim diye düşünüyorum. Bu videomuzda böyle bir video olsun. Bu kasaları birlikte diziyoruz. Yayınlarda alıyoruz. Maratonlarda sizden gelen desteklerle alıyoruz. En azından size satarken hani ne diyelim, iadeyi yapmış olayım. İadeyi ziyareti yapmış olayım. Kıya size geçmiş olayım istiyorum başlangıçta. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bana şimdi herkes yazabilir. Abi ben alırım, abi ben alırım. Ciddi olmayabilir. O yüzden ciddi olduğuna emin olabilmek için de Instagram'da ona göre konuşuyor olacağız. Bütün mesajlara cevap veriyor olacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.